Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı, belli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı, belli kurşun yarası.
Sarı kızın saçlarına kurban olayım, hayran olayım. Sarı kızın saçlarına kurban olayım, hayran olayım. Dudağı boyalı, elleri kınalı, gözleri sürmeli sarı kız. Dudağı boyalı, elleri kınalı, gözleri sürmeli sarı kız. Yazması oyalı, saçları boyalı, sanki rızmalı sarı kız. Yazması oyalı, saçları boyalı, sanki rızmalı sarı kız. Ya sürmeli gözüne, kurban olan sözüne, başı koyam dizine uyu ya. Ya sürmeli gözüne, kurban olan sözüne, başı koyam dizine uyu ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Yani bir erkeğe bu kadar mı yakışır dans etmek Turabi? Bayıldım. Çok güzeldi ya.
Ama Hadise, bizim Turabi ile tanışmamız Yeteneksizsiniz Türkiye'ye katılıyor.
Çok teşekkür ederim.
Orada olağanüstü bir dans şov yapmıştı.
Evet, onları evet hatırlıyorum.
Biz ondan sonra zaten e, Turabi'yi Survivor'a davet etmiştik. E, o dansı o zaman da çok etkiliydi. Dans etme konusunda gayet iyi kendisi.
Evet.
Bu arada harbiden çok heyecanlı bir ortam. Normalde ben e, özgüveni çok yüksek biriyim. Ama ilk defa ayaklarım titredi. Gözlerimi kapatarak okudum çünkü e, bu atmosferi yaşayamadım. Amacımız güzel e, şeyler söylemek değil de hani sesimizle moralimizi düzeltmek. Mesela benim ne zaman moralim bozuk olsa her zaman bir şarkı söylerim, moralim yerine gelir. Çünkü anlarım ki sesim moralimden daha kötü. O yüzden <laughs> buna da şükür derim. O yüzden her zaman derim e, herkes kendi işini yapmalı. Biraz sizi mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Bravo. Hemen birden dokuza kadar puan veriyoruz Turabi. Birden dokuza kadar.
Arkadaşlar sekizden yukarı basan parmaklar ileride çok büyük paralar saysın inşallah. Bunu düşünerek lütfen.
Pamuk eller cebe. Turabi, O Ses Türkiye seyrediyor musun?
Abi izlediğim tek program diyebilirim. Ee, zaten bu herhalde o sesi izleten bana göre jüriler, onların atışmaları. Hadise Hanım için söylemem gereken, ne gül vaktinden önce açar ne de güneş vaktinden önce doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. O şampiyonluk seninse illaki sana gelecektir, bekle.
İnşallah.
Peki, önce sebebi sonra kimi seçtin?
Üç jürimiz de benim için çok değerli. Ee, Ben Ebru Hanım'ın sesini daha çok beğeniyorum. O yüzden Ebru Hanım diyorum.
Ebru Gündeş diyor. Evet, Ebru Gündeş diyor. Ve onun takımına giriyor. Tebrik ediyoruz.